Sen mi geldin? Sen benim sevgilim misin? Aşkım.
Survivor All Star'a Nisa Bölükbaşı'nın ağlaması damga vurdu. Bomba Barış Murat Yağcı itirafı geldi. Gözyaşlarını tutamadı. Nisa Bölükbaşı'ndan Survivor'da yarışmacı olan eski sevgilisi Barış Murat Yağcı hakkında gündem olan sözler. 2020 sezonunda Survivor'da beraber yarıştığı Barış Murat Yağcı ile programdan sonra bir dönem aşk yaşayan Survivor'ın iddialı yarışmacısı Nisa Bölükbaşı eski sevgilisini ima ederek ve ağlayarak sevgili oldukları dönemde neler yaşadığını anlattı. Bomba itiraflarda bulundu. Survivor'ın geçen hafta yayınlanan bölümünde ünlüler takımında yer alan Barış Murat Yağcı oyunu kazanınca sevinç gösterisinde bulunmuştu. Geçtiğimiz günlerde yayınlanan Survivor'da Evrim Keklik, Barış Murat Yağcı ile ilgili yorumlarını dile getirirken Ogeday ve Nisa'nın sevgili olduğunu ağzından kaçırmıştı. Gönüllüler takımında yer alan Evrim Keklik ise Barış Murat Yağcı'yı eleştirdi. Ne çirkin tepkisini gösteren Evrim, bunun hayranlarına, sevenlerine, sevgililerine anlam veremiyorum şeklinde konuşmuştu. Bu konuşmaya Nisa da sessiz kalmamıştı. Survivor Nisa takım arkadaşına bana da laf atmasaydın olmazdı şeklinde cevap vermişti. Ardından Evrim de Ogeday varken öyle bir şey yapmam cümlesini kurmuştu. Survivor 2022 yeni bölümünde Nisa Bölükbaşı'nın gözyaşları ve ağlaması olay oldu. TV8 ekranlarında yer alan Survivor All Star'da yarışmacıların performansları kadar özel hayatları da dikkat çekiyor. Survivor All Star'da gönüllüler takımında mücadele eden Nisa Bölükbaşı, Evrim Keklik'in kendisiyle Ogeday'ın ilişkisi hakkında yaptığı yorum üzerine açıklama yaptı. Survivor 2020'de birbirlerini kardeş olarak gördüklerini her fırsatta dile getiren Nisa ve Barış Murat Yağcı'nın sevgili olması çoğumuzu şaşırtmıştı. Hatta Barış Murat Yağcı Taksim Meydanı'nda Nisa'ya evlilik teklifinde bulunmuştu. İkili bir süre sonra da ayrılık kararı almıştı. Kısa süre önce Ogeday Girişken ile yeni bir aşka yelken açan Nisa, Survivor'da eski sevgilisi Barış Murat Yağcı ile zaman zaman tartışmada yaşıyor. Nisa ağlayarak normalde Evrim'e tepki göstermezdim ama benim bir senedir bu konuyla ilgili neler çektiğimi kimse bilemez. Hayatının en kötü bir yılı olarak tanımlayan Nisa gözyaşları içinde Barış'ın telefonlarını dahi karıştırdığını, annesiyle Çekçe mesajlaşmalarını bile tercüme ettirip okuduğunu söyledi. Eski sevgilisini kasteden Nisa, benim yaşadığımı kimse bilemez, bana kimse de laf edemez. Hayatımın en kötü bir senesini geçirdim onun yüzünden. Çünkü telefonlarımı falan da karıştırıyordu. Şifremi değiştirdiğim halde yine de telefonumu karıştırıyordu. Annemle olan konuşmalar Çekçe, onları bile tercüme edip bakıyordu diyerek gözyaşlarına boğuldu. Ağlayan Nisa konuşmalarına daha fazla devam edemedi ve röportajı yarıda kesti. Sosyal medyada kısa sürede yayılan bu görüntülerin ardından Nisa'ya destek mesajları yağmaya başladı. Öte yandan Barış Murat Yağcı hakkında da yorumlar gelmeye devam ediyor.